Neredeydi kuru?
Giresun'da orman köylüleri kış mevsiminin getirdiği zorluklara rağmen bakım kesimi mesaisini sürdürüyor. İşçiler sabahın ilk saatlerinde ormana geliyor. Giresun Orman Bölge Müdürlüğü'nün bakım kesimi için damgaladığı ağaçlar güvenlik önlemi altında ve orman işletmesi görevlisinin gözetiminde kesiliyor. Motorlu testereyle kesilen ağaçlar çelik halatlara bağlanıyor. Sürücüyle yol yakınına kadar çekilen ağacın kabukları motorlu alet ve balta kullanılarak soyulduktan sonra parçalara bölünüyor. Elde edilen kütüklerse kamyonlara yüklenerek toplama alanlarına taşınıyor.
Genellikle bizim Akkaya köyümüzde benim 350 tane üyem var. Şu anda 30 tane işçim var ormanda çalışan, üretimdeyim.
Akkaya Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Selahattin Uzunoğlu, orman işçiliğinin önemli bir gelir kapısı olduğunu belirtti.
Bizim için ekmek kapısı. Bu seneki de biraz da fiyatlarımızı sağ olsun Cumhurbaşkanımız fiyatlarımızı biraz prim, kış primi verdi. Fiyatı vatandaş da memnun oldu, biz de memnun olduk.
Yıllardır ormanda çalışan Ziya Turhan da zorlu çalışma şartlarına değindi.
Yayla havası köye nazaran daha çok soğuk yani mesela bugün yani görüyorsunuz havayı. Bugün de bayağı bir yani böyle bir soğuk rüzgar esiyor yani bu şartlar altında yani geçimimizi sağlamak zorundayız yani. Çekmek yani biz çekerken de bayağı bir çekiciyle, sürütücüyle riskli yanı var mesela sağa vurma yanı mesela böyle bir işte çarpma yanı işte sakatlama yanı daha çok yani böyle işte. Bu konularda çok dikkatli olmak gerekiyor yani bu işlerde.